Yaz aylarında fazla sıcaklardan dolayı aşırı terleme nedeniyle oluşan fazla sıvı kaybını nasıl dengeleyebiliriz? Sofralarımızda daha çok salataya yer verebiliriz. Örneğin bir protein yanında tavuklu salata, ton balıklı salata, yeşil mercimekli salata gibi seçenekler koyabiliriz. Sabah kahvaltılarında yumurta salatası, karpuz peynir, yulaf, yoğurt gibi daha farklı seçeneklerle menüler hazırlayabiliriz. Meyve ve sebzelerle yapılmış detoks içecekleri, yanında ayran, kefir, yoğurt gibi daha serinletici içeceklere de yer verebiliriz. Ve tabii ki su tüketimi. Yaz aylarında en dikkat etmemiz gereken konulardan bir tanesi. Fazla sıvı kaybından dolayı günde en az iki buçuk üç litre su tüketmeyi unutmuyoruz.